Dünyayı değiştiren, bilimin devrimci vizyoneri Marie Curie'nin hayatına gelin hep birlikte dalalım ve ilham alalım. bin sekiz yüz altmış yedide Varşova'da doğan Marie Curie, geleceği gören gerçek bir öncüydü. Fransa'da doktora derecesi alan ilk kadın, Sorbonne'da ilk kadın profesör. Hem fizikçi hem kimyager olan Polonya asıllı Fransız Curie birden fazla bilimsel alanda da Nobel ödülü kazanan ilk kişiydi. bin dokuz yüz üçte eşi Pierre Curie ve Henri Becquerel ile birlikte radyasyon çalışmaları nedeniyle Nobel Fizik Ödülünü, bin dokuz yüz on birde radyum ve polonyum keşfi ve radyoaktivite üzerine yaptığı araştırmalar nedeniyle tek başına Nobel Kimya Ödülünü kazanmıştır. Ayrıca bilimsel başarısının yanında radyoaktif elementlerin tedavi edici özelliklerini keşfederek kanser tedavisinde devrim yarattı. Curie, bin dokuz yüz otuz dörtte radyasyon zehirlenmesi sonucunda bir kan hastalığı nedeniyle hayata veda etti. Bilim için ölen Marie Curie'nin cesareti ve kararlılığı bugün bize ilham vermeye devam ediyor. Onun hayatı, insanın merakı, tutkusu ve azmiyle her şeyin mümkün olduğunu gösteriyor. Bir kadının vizyonu bugün bile bizi ileriye taşıyor. Ve şu soruyu soruyor. Senin vizyonun dünyayı ne kadar değiştirebilir? Marie Curie'ye saygıyla.